Benim dünyam buraya kadar işte. En fazla buraya kadar kaçıp saklanabiliyorum.
Saklanmak ne demek? Nefes almaya geldim buraya.
Evet. Ama en iyisi yurt dışına gitmek galiba. Matmazel de benimle gelirse birlikte yurt dışına gideriz. Bir okula yazılırım.
Bunu gerçekten istediğini bilsem.
Ben ne istediğimi biliyor muyum acaba? Behlül bana hayatı tanımıyorsun diyor. Doğru. Ne biliyorum ki hayat hakkında? Gözümü açtım, Behlül'ü gördüm. Bir de Beşir'i. <laughs> Bihter de haklı aslında. Ben kendimi kandırıyorum.
Şşş.
Kendimi kandırıyorum. Gerçekten aşık değilim Behlül'e.
Sen çok gerçeksin ama.
Efendim.
Merhaba Behlül.
Merhaba.
Size bu telefonu açacak belki de en son kişi bendim ama Nihal'e yenildim.
Neden bahsediyorsunuz?
Nihal çok acı çekiyor Behlül. Yine bayıldı bugün.
Öyle mi? Ne oldu?
Büyük baskı altında. Hele bugün çok gerildi.
Bihter mi üzdü onu?
Evet. Nihal kendini sizin onu sevdiğinize inandırdı. Siz de Adnan Bey'le konuşarak buna izin verdiniz. Ama ben sizin sevginizden hiç emin değilim. Size hiç güvenmiyorum. Bihter Hanım hangi duygularla aynı şeyi söylüyor bilmiyorum ama...
Ya.
Ben gerçekten Nihal için üzülüyorum. Nihal bana yıllardır bir çiçek gibi sevgisini içinde büyüttüğünü söyledi. Ona engel olmamam için bana yalvardı. Bunu yaşamak için yıllardır dua ettiğini söyledi. Hayatta hiçbir şeyi bu kadar çok istemediğini söyledi.
Ne yapmamı istiyorsunuz Matmazel?
Ya Nihal'in aşkına sahip çıkın, elinden tutun.
Ya da?
Ya da gidin buradan, çıkın hayatından.
Hangi rüzgar attı bakalım seni buraya?
Ee, ben...
Koş koş hemen ateşin yanına.
Tamam.
Üşüdün.
Niye geldin?
Seni görmek istedim. Canım. Şşş. Ağlama. Lütfen. Lütfen. Artık kimse senin canını sıkamayacak. Hiç kimse. Hiç kimsenin seni üzmesine izin vermeyeceğim.